Bu insanlar neden dünyada iz bırakır? Bazen kendi kendime bunu sorarım. Neden iyilik hep kazanır? Çok basit bir formülü var aslında. Samimi olmak, dürüst olmak, insanları kırmamaya çalışmak, çevrenize olumlu enerji yaymak, umut kavramını çok hissettirmek, kırmamak, dökmemek. Emre'nin galiba özeti bu.
Adana beş Ocak Stadyumu'ndan herkese mutlu günler. Hurmalı Spor Meydan Spor maçı ile birlikteyiz sayın seyirciler. Maça Hurmalı Spor başlıyor.
Şimdi Berkay hareketlendi, geldi ceza sahasına. Berkay top hala onda. Berkay çalım, şut şansı buldu, vurdu, gol attı. Top ağlara gitti Berkay. Klasik bir bitiriş yapalım. Ben Emre Gönlüşen. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.